Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, buyuruyor, yılan e, cehennem yılanı soktuğu vakit adamın eti lime lime olur da dökülmeye başlar buyuruyor. Adam bildiğin eti, eli kolu, hani pantolonunu düzeltirsin ya, o şekilde adam elini, etini, kolunu, bacağını toplamaya çalışıyor. Seviyeyi sen düşün yılanın zehrinden. Party hard yani. Akrebi soktuğu vakit ne oluyor biliyor musun? Ee, adam cehennemde olduğunu unutuyor buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Acıdan cehennemde olduğunu unutuyor. Ne demek bak, anlayacağın şekilde anlatayım. Dünyada şalter var diyorum ya, adama verebileceğim örneğe bak. Hani ayağının e, kenarını, serçe parmağını sehpanın kenarına vuruyorsun ya. Hani bir an acıdan görüntü gidiyor. İşte senin anlayabileceğin dünyadaki acıdan görüntü gitme, bu oradakini görürsün şimdi. Onu anlatamam. Onu görünce anlarsınız ama görmeyin bence yani. Görmemenizi tavsiye ederim. Benden o kadar demesi. Ha, ben ısrarla göreceğim diyorsan gösterirler güzelim, öyle söyleyeyim yani. <clears throat> E, bu arada yılanı soktuğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde yetmiş sene acısını duymaya devam eder buyuruyor. Bak yetmiş sene o yılanın soktuğunun acısı geçmez. Dünya gibi değil yani. Orada şişer ya da adam yılan soksa öldü zaten on dakikaya. Dünyada değil mi? İşte orada öyle değil.